Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Pro oynuyoruz. Bir de yorumları kapattığım için size çok özür dilerim. Yanlışlıkla yapmışım da. Bu arada geçmiş olsun demek için beğenmeyi, takip etmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çok hasta olduğum için uzun bir süre video çekemedim. Bunun için sizden çok özür diliyorum. Bayağı hastayım arkadaşlar. Bir de çok teşekkürler paylaştığınız için videoları. 6 abone olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan beri giriliyor. Bağlanıyor. Sesi açayım isterseniz. Evet, sesi açtım. Kısım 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 kısım. Kısım arkadaşlar. Ses çok fazla. Bir de gördüğünüz gibi saat gecenin 10'u, abim uyuyor arkadaşlar. O yüzden ben burada kendim çekiyorum. Kullanabilir olma süresi. Ne? Kullanabilir olma süresi 2 saat. Evet, antrenman giriyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin antrenman yapalım. Çok kolay bu. Lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl yaptım ya? Çok kötü oldu. Bir dakika, bende 2 tane Arap var. Bende bir tane Arap var diye zaten. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir de antrenman kampında bir şey var. Bu ne? İlk önce buna gireyim arkadaşlar. Aa, hatırladım. 2 haftalık hediye. Ne çıktı bu? Güzel hediye. Keşke bir tane kart çıksaydı arkadaşlar. Kart mı? Evet, kart. Yok, değilmiş. Evet, şundan çıkayım arkadaşlar. Şuna gireyim. Burada ne var? Tamam. Ücretsiz 2 milyon TL. Güzel. Eğit. Eğitim arkadaşlar. Bende süper ender mi var? Aa, 2 tane süper enderim varmış. Haberim yok. Ben keşke süper ender olsa diyorum. Ama onlar da yaşı genç işte ya. Bir de yaşı böyle 22-28 olsaydı tam güzel olacaktı arkadaşlar. Pazarlığa başla diyorum şimdi. Bak. Gel. Oldu arkadaşlar, evet. Anlaştık. Galatasaray. Sözleşme imzala.
Evet arkadaşlar. Benim GS'de başarılar varmış. Arkadaşlar çok şanslıyım. Süper Ender şeye çıkmış. Lütfen kart istiyorum. Hayır arkadaşlar ya. Kart çıkmadı. Çok istiyordum. Arkadaşlar süper ender şey kart çıkmayacak. Ne derim? Ama ben kart istiyordum arkadaşlar. Bir tane süper ender kartı çıksaydı çok iyi olacaktı. Azim. Giriş yapılan gün toplamı. Bu ne? Giriş stadyumu inşa et. 25 gün inşa edeceğim. Resmi maç kazan. Tamam. 5 kere de maç kazanırım. 20 kere maç kazanmışım. Çok az. Ben o kadar az maç kazanmıştım arkadaşlar ya. Buraya gidiyoruz. Burada ne diyor? Atla. Bir dakika, neyi mağlup et demişti? Başlatmıyor. Mağlup et. Tamam. Lig. Lige girdim arkadaşlar. Aslında oyuna kaç gündür girmediğim için bayağı düşmüş. Evet arkadaşlar, işte bu beni sinirlendirdi. Evet arkadaşlar çıktı. Bu diyorum kart. Çıkmayacak. Bir kere kart çıksın lütfen ya. Pozisyonda ne var? Siz istediniz bunu. Arkadaşlar şimdi bizim zamanımız geldi. Horvat mı? Bir dakika ya. Taktikler nerede? Tyrese hala iyileşmedi mi? Tyrese geç. Kavaya niye orada? Fuster. Kavaya'nın yerine Fuster geliyor. Arkadaşlar. Başka 48'den var mı? Yok. Bakayım başka var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi sonraki maç diyebilirim. Evet arkadaşlar bir şey daha unutmuştum. Bir dakika. Yine ne oldu ya? Stadyum. Bir şey mi geçtim?
Ürün mağazasını hiç geliştirmemişim arkadaşlar. Ürün mağazasını geliştirin burada. İnşa ediliyor. Edil. Mesela burada ürün mağazasını inşa ettik. Heh. Tamam, şimdi sonraki maç diyebilir miyim? Yok diyemem. Taktiklerde Uzocuk yok. Uzoc sakatlanmıştı. Arkadaşlar. Uzocuklu'yu koymayı unuttum. Kavaya da. Dur. MGDI niye çıktı? Burada MGDI. Fuster nerede? Fuster da burada. Ne oldu arkadaşlar buraya ya? Bakalım daha bir şey var mı? Koymadım. Yok arkadaşlar. Bu sonraki maç diyebilirim. İnşallah. Evet, bir sonraki maç diyelim. Evet. 7 dakikada bir tane maçı oynayamadık. Kaç gündür girmiyorum hasta olduğum için. Hastayım arkadaşlar, yokluğum, yatakta yatıyorum. Yenildik arkadaşlar. Net ve kısaca. Net ve kısaca söylüyorum. Yenildik. Maçı yenelim. Dislike atın. Veya vazgeçtim, atmayın. Çünkü büyük bir ihtimalle yeniyoruz. Hayır. Rotario. Tut Tyrese. Aferin Tyrese. Tyrese'i iyi ki kaleye almışım. Hodor atlıydı neydi? Az önce kaleci olsaydı tutamaz. İyi ki Tyrese kalede ya. İyi ki Tyrese kaleye almışım. Bir de 2'den 3'e atlasa o çok güzel olacak. Bu maçı yenelim lütfen. Ligde yükselmek istiyorum. Hadi. Daha 0-0 bir tane ilk yarı bitti ya. Sizin yapacağınız oyunu. 45 saniye gitmedi. Hızlı hızlı geçiyor bunda saniyeler. Hadi Sarıkaya. Walter. O ezan okunuyor. Sesi kısayım. Açıksa. Evet, kıstım arkadaşlar sesi. Hakem kart çıkarıyor. Sarı kart. Destansı mı? Adam destansı çıkarmış, bende yok. Lan. Maç bitmedik. Neyi değiştirmenizi isterdiniz? Yazayım. Ne diyorum? Ne diyeyim? Düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyeyim? Hem. Oyunda beğenmediğim bir şey.
Ha, buldum. Evet arkadaşlar, saatli bir hediye gelsin. Gönder. Çok iyi oldu da yükselmiş miyim? Yine mi ya? Ben bu 13. sıradan çıkmam lazım arkadaşlar. Bir zaman kaybetmeden sonraki maçta bir dakika turnuva diyeyim ya. Turnuva daha güzel. Kupa için oynayacağım. Ne kupası? Neyse. Bakayım. Fenerbahçe 41 bunu oynayabilirim herhalde. Bakayım. Oynayamam herhalde. Bir dakika şunu şuraya alayım çıkayım. Trabzonspor. Bunu hiç oynayamam. Güçlü yok mu? Peki ben. Yok. Gebze nerede? Bak Murat de. Bu güçlü olsun. Yok. Bu da değil. Bu da benim. Ekip takviyesi mi kazanıldı? Sen de imzalayan sporcu alışmasını eklenir. Takviye. Gelişmiş takım antrenmanları. Yeni işe alayım. Tamam arkadaşlar, onu işe aldım. Şimdi benim yaptığım iş neymiş? Trabzonspor. Yok olmaz. Patakonta. Yok ya, ben kupa peşinde oynamayayım arkadaşlar. En iyisi. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağım. A 4. şey Süper Lig. Süper Lig'de değil. Victor Tür. Ha, Felix. Evet arkadaşlar, Felix. Adamlara bakalım. O değil. Adamlar güçlü. Adamların atak güçlü. Adamlar atak vursa gol olur. Adamlar kafa vuruşu yapmamalı arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Beyler sakın adamlara kafa vuruşu yaptırmayın lütfen. Vallahi çok kötü olur. Ama bu maçı yenersek maçı net kazanırız. Atak ilk başta etkinleştirdim. Çok önemli arkadaşlar burada atak.
Evet, atak verim. Top bizden başlıyor. Walter. Foster. Foster pasını veriyor. Nispet topu alıyor. Nispet atıyor. Gol olmuyor. Evet. Sağlam bir kurtarış yapıyor. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Atak gitti ya. Yok, gitmemiş. Sömel'den topu alın. Çok tehlikeli. Gümüş hiç almasın. Çok sert vurdu, gördüm. Aferin Tayris. Ama Tayris tuttu arkadaşlar. Kabze'de top. Kabze pası veriyor. Serkaya alıyor. Serkaya atamaz. Yok, atar. Atar mı? Yok, atamadı. Güzel. İki kaleci değil. Ama adamların kaleci biraz kötü olsaydı çok iyi olurdu. Adamlar yavaş atıyor, gördüm. Şimdi Jacobsen Kabze. Kabze. Kabze güzel atar. Hadi Kabze. Lan herkes kurtarıyor. Bu ne? Bir kişi bile gol atamadı. Kaç kere atar kalktı herkes. Herkes kurtarıyor. Hadi beyler, yaparsınız. Çok uzun bu da. Pas veriyor uzun bu. Kabze ayak vuruyor ve gol! 1-0 arkadaşlar. Keşke ilk yarı bitseydi. 18. saniye adamlar da gol atabilir. 90. saniye kadar süre var hala. Çok güzel bir ayak vuruşuydu arkadaşlar. Yorumları çok güzel yazan herkesi beğeniyorum yani. Yorumlarını beğeniyorum. Nispet güzel atar. Ama adamın kalecisi daha iyi tutar mı? 2-0. 22. saniyede. Arkadaşlar bu arada Fransa'yı 2-0 yendik. Birinci dakikada birinci gol. Arkadaşlar bunu söyleyince aklıma ilk dakikada gol. Bir dakikada bir gol. Bir dakikada bir gol. Hani vardı ya, hatırlayamadım. Dakikada bir. Ha, anladım. Dakika bir gol bir. Aynen böyle oldu arkadaşlar geçen günlerde maçımız. Ama adamlarda Mbappe vardı. Nasıl kaybettik? Ama sıkıntı adamlarda Gomis de vardı. Gomis Galatasaray'la ama Fransalı. Tayris tutamıyor. Ne derim? Bir dakika lan, adam atmışmış. Orta sahadan gol yedi. Tayris orta sahadan gol yiyor muydu ya? 60'lık adamdan. Tamam, güçlü adam olsan lazım da 60'lık adamdan nasıl gol yedi Tayris? Orta sahadan.
En çok şaşırdığım 6. diyorum. Neydi? 60 güçlü adamdan gol yemesi. Tamam güçlü olsa orta sahadan yardım anlardım da nasıl bir şey ya? A, M, M, Y, G, Z, E, bilmediğim en güçlü futbolcumuz. Kabze. Kabze güzel atar. Kabze güzel atar. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz da bir kere 7-1 yenmiştik. Veya siz var mıydınız? Ben video çekmiş miydim o zaman? Hatırlamıyorum. Yok galiba çekmemiştim. Video çektiğimi sanmıştım ama çekmemiştim. Bu çocuk bu atar. Boşuna mı aldım ben bu takıma? Boşuna almış. Bu çocukları çıkarıyoruz. <laughs> Şaka yapıyorum. En güçlü ikinci oyuncumuz. Top Arap'ta. Faul mi? Ya Leo ve Tatar. Tayris. Bak top yukarıdan geliyor. Tayris oraya atlıyor ya. Tayris top yukarıdan geliyor. Sende akıl var mı? Yok. Mantık var mı? O da yok. Yukarıdan geliyor top. Çataldan geliyor. Adam topu çeksin öyle yanıt ver. Adam topu çekmeden yanıt vermiyor. Adam sağa vurduğu zaman sola geçiyorsun. Sola atlıyorsun. Adam bir vursun. Reflekslerini iyi, iyi diye aldım ben senin takıma. Ha. Allah daha kötü de alabilirdim. Sonunda Tayris ya. Bak. Evet top Ebert'te. Top adamlarda Liovet atar. Sönmez atıyor ve Tayris tutamıyor. Tutuyor. Aferin Tayris. Aferin. Ebert'te top. Top kimde? İsmini bilmiyorum. Liovet atar. Tayris tutamıyor. 4-3 mü? Adamlar maçı çeviriyor. Çok sıkıntı. Tayris bir daha gol yersen. Bizimkiler de bir gol atsın ya. Bizimkilerde de suç var. Neyse bizden başlayın lan. Dermiş. Ulan sarı kart yeseydin ya. Leo ve atacak şimdi. 4-4 maç. Dışarı çıktı. Sıçtık. Aha bak bizde sıçmadık. MGD, M C G A D Y. Açtı fıstır. Gol olmayacak. Edelim. Ben şomazımı açtım diye mi gol olmadı acaba? Bilmiyorum. Şomazımı açtım gol olacak diyeyim. Aferin Walter.
Faul yok. Kaç çıkar. Bir şey olmaz. Bir dakika lan. Walter Ender miydi? Ben Walter'ın Ender olduğunu bilmiyordum. Sıradan kart sanıyordum. Neyse. En azından Ender'miş. Faul yok. Bir dakika, Poster mı aldı? Lan Poster de Ender'miş. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Ben de sadece sıradan kart sanıyordum arkadaşlar ha. Bu maç da bayağı uzadı. Hadi Ebert. Ebert tutuyor. Tyrese kurtaramıyor. Aferin Tyrese. Ters takla atacağım Lazali gibi ama ben ters takla atmayı bilmiyorum. Lazali bir yerde bana da öyle. Hadi. Liovet atıyor. Tyrese tutamıyor. 4-4. Beyler bu maçı kazanmamız lazım. Hakem dakikayla ve et 4-4 beraber arkadaşlar maç. Bizimkilerin suçu. 4-5 olmaz değil mi? Aferin Tyrese. 4-5 yapmadı. Çünkü maç 4-4. Teşekkürler hakem. Uzoç bu da, hadi Uzoç. Ver pası. Sonra kurtarma, kurtarma. Maç berabere bitti. Aa, kabze top yine bizde. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil yani. Bir şey olmaz diyorum, sıkıntı değil. Nispet. Nispet. Lütfen at. Bu maçı yenmemiz lazım. Reklam paralarında top. Maç bitti arkadaşlar. 4-4 maç bitti. Tyrese'in mükemmel kurtarışları. Beni de bitirdi. Bakalım kaçıncı sıradaymışız. Taktikler, sonraki maç. Lan kaçıncıydık? Nereden bakılıyordu? Aktife girme. Geçleri ara. Burada bir şey yok. Lan nereden bakılıyordu? Ha. Şampiyonlar Ligi. Bu değil lan, 7. Süper Lig. Lan bu işte. Lig ya bu. Yükselemedik. Evet arkadaşlar. Evet. Hepinize görüşürüz. Bir dahaki video için bu videoya 2 like atın. Evet. Like atmadığınız için az istiyorum.